Merhaba, mutlu akşamlar. Karlı bir İstanbul akşamıyla sizlerle beraberiz. Hava durumu ligleri de etkiledi. Süper Lig'in 23. haftasının maçları 2 güne sığdırıldı. Sadece cumartesi ve pazar içinde oynayıp bitti. Hemen ilk maçla başlayalım. İlk maç Yeni Malatyaspor ve Beşiktaş arasında oynandı ve taraflar bir birlik beraberlikle yetinmek zorunda kaldı. Aslında Beşiktaş bir hayli yakındı kazanmaya. İlk golü Alex Teixeira kaydetti Beşiktaş adına. Fakat 84. dakikada Yeni Malatyaspor Adem'le golü buldu ve 1-1'e getirdi skoru. Ve haftanın en skorer takımına geçtiğimiz zaman Adana Demirspor'u görüyoruz. Adana Demirspor Karagümrük'ü 5-0 gibi farklı bir skorla yenmeyi başardı. Sivasspor Fenerbahçe maçında ise yine beraberlikle sonuçlanan bir maç oldu. Taraflar 1-1 berabere kaldı. Fenerbahçe'nin golü Zajc'tan ve Sivasspor'un golü ise Henrique'den geldi. Cumartesi gününün kapanış maçına baktığımızda ise Göztepe deplasmanda Başakşehir'i 2-1 yendi. Evet, geçelim pazar gününe. Hatayspor ve Çaykur Rizespor maçı yine beraberlikle sonuçlandı. Fakat bu maçtan gol sesi çıkmadı. Taraflar 0-0 sonuçta yetinmek zorunda kaldılar. Kasımpaşa ise Kayserispor'u 3-1 yendi. Ve Konyaspor deplasmanda Altay'ı 1-0 yenmeyi başardı. Antalyaspor Gaziantepspor maçına baktığımız zaman yine sahadan gol sesi çıkmadığı maç 0-0 sona erdi. Alanyaspor ise deplasmanda Giresunspor'u 3-1 yenmeyi başardı. Ve devam edelim. Haftanın kapanış mücadelesi gerçekten kapanışa yaraşır bir mücadele oldu. Galatasaray Trabzonspor maçından bahsediyorum. Aslında Galatasaray kazanmaya çok yakındı. İlk golü bir penaltı golünü bir Çikildao kaydetti bu golü. Fakat maçın son dakikalarında 85. dakikada Trabzonspor oyuncusu Bakasetas bir gol kaydetti ve maç berabere geldi. Ardından 90 artılarda Trabzonspor'un yeni transferi Edin Visca'nın golüyle Trabzonspor maçı 2-1 kazanmayı bildi. Evet, haftanın özeti bu şekildeydi. Puan durumuna baktığımız zaman zirvedeki isim Trabzonspor 54 puanı bulunuyor. Konyaspor 2. sırada 45 puanları var. Ve 3. sıraya baktığımız zamansa geçen hafta Fenerbahçe vardı 3. ligde. Şimdi ise Alanyaspor'u görmekteyiz. 38 puanla Alanyaspor ligimizin 3. sırasında bulunuyor. Ve son 3'e bakalım, yani düşme hattına baktığımızda ise Çaykur Rizespor, Altay ve Yeni Malatyaspor'u görmekteyiz. 24. hafta yaşananlar bu şekildeydi. Şunu da hatırlatalım. Bu hafta maç oynanmayacak. Önümüzdeki hafta yani 24. haftanın maçları 4 Şubat'ta oynanmaya başlayacak. Gerekçe ise hava muhalefeti. Evet, önümüzdeki haftalarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.